Çağımızın hastalığı olan romatizma, kireçlenme gibi şikayetler belli yaşlarda ortaya çıkan hastalıklardır. Yavuz Güngör de uzun yıllar bu ağrıları çekti. Günden güne artmaya başlayan ağrıları günlük hayatını olumsuz etkiliyordu. Tıbbi olarak tedaviler gördü ve düzenli olarak iğne kullanmaya başladı. Şifalı bitkilerin mucizesine inandı ve Doktor Ömer Coşkun'un Panax setini iki ay kullandı. Bitkisel destek ürünlerinden sonra tüm şikayetleri geçti.
Panax'ı ne kadar kullandınız?
İki ay kullandım. Ve aynı zamanda yeni ürününüze yeni üç gün içerisinde almış bulundum ve yeni kullanacağım.
Peki Panax'tan sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Bütün kireçlenmelerin açıldığını fark ettim yani. Böbreklerimde rahatlama oldu. Dizlerimde rahatlama oldu. Bellerimde oldu.
Yürümede.
Yürümede de oldu.
Ağrılarınız?
Ağrılarım biraz azaldı.